Ne var ki Cosette, bu olup bitenlerden pek bir şey anlamadığından titremekte devam ediyordu, sordu. Madam doğru mu, oynayabilir miyim? Kadın korkunç bir sesle, oyna, diye haykırdı. Cosette, teşekkür ederim madam, dedi. Dudakları Thenardier anaya teşekkür ederken, bütün kalbiyle yabancı adama teşekkür ediyordu. Bay Thenardier, yeniden içmeye koyulmuştu, karısı kulağına eğildi. Baksana kim olabilir, şu sarılı herif. Pek gözüm tutmadı. Thenardier dudak bükerek, belli olmaz, dedi. Bu kılıkta gezen zenginleri çok gördüm. Cosette örgüsünü bir yana bırakmış, ancak sığınağından dışarı çıkmamıştı. O mümkün olduğu kadar az ortaya çıkardı. Arkasında duran bir kutudan eski paçavraları ve kurşun kılıcını çıkardı. Eponine ve Azelma onunla ilgilenmiyordu. Küçük kızlar çok önemli bir işlem uygulamaktaydılar. Kediyi kapmışlar, onu kundaklıyorlardı. Bu arada sevgili bebek yere atılmıştı. Kardeşlerin büyüğü olan güzel Eponine, kırmızı ve mavi paçavralarla kedi yavrusunu sararak kuş cıvıltısını andıran bir sesle, kardeşine şöyle diyordu. Bana bak kardeşim, bu bebek diğerinden daha eğlenceli, bu canlı bebek kıpırdıyor, haykırıyor. Sıcak bir bebek. Bak kardeşim gel bununla eğlenelim. Bu benim küçük kızım olsun. Ben bir hanım olacağım, sen beni görmeye geldiğinde, kızıma bakarsın, yavaş yavaş onun kulaklarını ve bıyıklarını yeni görmüş gibi şaşkın durursun, daha sonra kuyruğunu fark edersin ve bana, aman ya Rabbim, ne garip kızınız var madam, dediğinde ben de sana, vallahi madam işte benim küçük kızım böyle. Günümüzün kızları, böyle oluyorlar, derim. Azelma, ablasını hayranlıkla dinliyordu. Bu arada arabacı müşteriler müstehcen bir türkü okumaya başlamışlardı, tavanları sarsacak kadar gülüyorlardı. Han sahibi Bay Thenardier, onlarla birlikte el çırpıyordu. Kuşların bir hiçten yuva yaptıkları gibi, küçük kızlar da birkaç bezden hemencecik bir bebek yaratırlar. Cosette de kendi minicik kılıcını kundaklamıştı, onu da koluna yatırmış yavaş bir sesle ninni söylüyordu. Oyuncak bebek, kız çocuklarının en zorlu ihtiyacı olduğu gibi en yakın arkadaşlarından biridir. Bakmak, giydirmek, süslemek, soymak, yeniden giydirmek, öğretmek, azarlamak, kucağında sallamak, uyutmak, işte kadının bütün geleceği bu birkaç kelimenin içinde gizlidir. Bebeklerine zıbınlar, etekler diken küçük kız, genç kız olur ve kadınlasın birinci çocuk, son bebeğin devamıdır. Bebeksiz bir küçük kız hemen hemen çocuksuz bir kadın kadar mutsuz olur. Bu arada Thenardier kadın, sarılı adamın yanına yaklaşmıştı. Kocam haklı, diye düşündü. Kim bilir, belki de bu banker Laffitte bile olabilir. Şu zenginler arada bir şakalar yapmasını sever. Adamın masasına oturdu. Beyefendi, dedi. Beyefendi sözüne, adam başını çevirdi. O ana kadar Thenardier ana onu, babalık, ya da, efendi, diye Çağırmıştı. Haşin halinden bile daha ürkütücü olan güler yüzlü tavrıyla, kadın. "Baksanıza beyefendi," dedi. "Bana kalırsa çocuğun oynamasına sırf sizin hatırınız için razı oldum. Aslında o miskinin biridir. Onun çalışması lazım." Adam sordu. "Yoksa o sizin kızınız değil mi?" "Daha neler efendim, yok beyefendi, yok efendim. O bizim acımaktan yanımıza aldığımız bir küçük kız. Galiba geri zekalı olmalı. Baksanıza ne kocaman kafası var, beynine su mu yürüdü, nedir? Onun için elimizden geleni esirgemeyiz. Ne var ki, bizler de pek zengin sayılmayız. Altı aydan bu yana, anasından ses seda çıkmadı, herhalde anası ölmüş olmalı. Aslında kadın pek iyi mal değildi," diye ekledi Thenardier ana. "Çocuğunu yabancılara bırakan bir kadın, ya," diyen adam yine dalmış göründü. Bu arada kendisinden söz edildiğini hisseden Cosette, Thenardier'den gözlerini ayırmamıştı. Arada bir, şuradan buradan, tek tuk laflar duyuyordu. Bu arada iyice sarhoş olan arabacılar, müstehcen türkülerini daha coşkun bir tondan söylüyorlardı, iyice zom olmuşlardı. Cosette gözleri ocağın ışığından kamaşmış gibi kısık bir sesle, "Annem öldü, annem öldü," diye bir ninni tutturmuştu. Nihayet han sahibesinin ısrarları üzerine, sarı redingotlu yolcu, yemek yemeye razı oldu. Kadın sırıtarak sordu. "Beyefendi, ne emrederler?" "Ekmek ve peynir," dedi adam. Thenardier ana içinden, herif meteliksizin biri, diye düşündü. Sarhoşlar şarkılarına devam ediyorlardı. Birden Cosette, oyununu bıraktı, başını çevirmiş ve küçük kızların yere bırakmış oldukları bebeği görmüştü. O zaman artık kendisini oyalamayan kundaklı kılıcını bir yana attı. Thenardier ana, yavaş sesle kocasına böyle şeyler anlatıyor ve para sayıyordu. Eponin ve Azelma kedileriyle oynuyorlardı. Yolcuların kimi yiyor, kimisi iskambil oynuyordu. Kimsenin gözü onda değildi. Dizlerinin üzerinden sürünerek ağır ağır masa altından çıktı bir kez daha kimsenin kendisine dikkat etmediğini gözetledikten sonra. Bebeğin yattığı köşeye uzandı. Bir saniye sonra, bebek kollarında eski yerine dönmüştü. Bebekle oynamak onun için öylesine ender bir mutluluktu ki, sanki bir tatlı rüyanın sarhoşluğu içindeydi. Ekmek, peynirini yiyen yolcudan başka kimse onun yaptığını görmemişti. Cosette'in sevinci, bir çeyrek saat sürdü. Küçük kız tüm dikkatine rağmen bebeğin ayaklarından birinin gölgeden çıktığını ve ocağın aydınlığında göründüğünü fark etmemişti. Gölgelerden çıkan bu pembe ayak Azelma'nın dikkatini çekti, kız kardeşine bir dirsek atarak, "Hey abla baksana," dedi. Küçük kızlar şaşkın şaşkın bakıştılar. Olur şey değil, Cosette bebeği almaya cesaret etmişti. Eponin yerinden kalktı ve kucağındaki kediyi bırakmadan anasına yaklaşarak, onu eteğinden çekti. "Anne," dedi, "baksana," eliyle Cosette'i işaretledi. Tutkunun cennetine dalan Cosette, bir şey görmüyor, bir şey duymuyordu. Birden Thenardier ananın yüzü, cadı maskesini takındı. Bu kez yaralanan gururu öfkesini körüklüyordu. Cosette tüm sınırları aşmış şu küçük hanımların bebeğine el sürme cüretinde bulun.
Muştu. Hırstan boğuklaşan bir sesle haykırdı. Kozet. Kızcağız sanki bastığı toprak titremiş gibi irkildi, başını çevirdi. Thenardier ana tekrarladı. Kozet. Kozet elindeki bebeği, korku karışan bir saygıyla yere bıraktı. Sonra gözlerini bebekten ayırmadan, ellerini kavuşturdu ve bu yaşta bir çocukta iç sızlatan bir davranışla ellerini burktu. Sonra ağladı, hıçkırıklarla ağladı. Oysa, günün heyecanlarının hiçbiri onun gözünden yaş getirmemişti. Ne karanlıkta ormanlara gitmesi, ne o ağır su kovasını taşımak, ne parasını yitirme korkusu, ne de annesinin ölüm haberini duyması, bu son felaket, onun için en müthişi oluyordu. Yolcu yerinden kalkmıştı. Ne var ki, diye sordu. Thenardier ana işaret parmağını Cosette'e uzatarak. Görmüyor musunuz, diye yerdeki bebeği işaret etti. Ne olmuş, dedi adam. Daha ne olsun, dedi hancı kadın. Bu dilenci kız çocukların bebeğine el uzattı. Bütün bu gürültü, bunun için mi? Bebekle oynarsa kıyamet mi kopar? Thenardier ana, kirli ellerini sürdü, diye haykırdı. O iğrenç ellerini. Kozet hıçkırıklarını daha da yükseltti, kadın haykırdı. Susacak mısın? Adam yerinden fırladı, dosdoğru sokak kapısına gitti ve açarak dışarı çıktı. Onun çıkmasından faydalanan hancı kadın, masa altındaki kıza bir tekme atarak hırsını aldı. Kapı açıldı, adam göründü. Kollarında az önce sözünü ettiğimiz o şahane bebeği tutuyordu. Bebeği, Cosette'in önüne koyarak, al, dedi, bu senin. Meyhanede geçirdiği bu son saat içinde karşısında ışıl ışıl yanan bu oyuncakçı dükkanını fark etmiş olacaktı. Kozet gözlerini kaldırdı. Elinde bebek kendisine yaklaşan adamı gördüğünde, güneşi görür gibi olmuştu. Onun şu inanılmaz sözlerini, bu senin, demesini duydu, bir bebeğe baktı, bir adama baktı. Tekrar bebeğe baktı ve sonra ağır ağır gerileyerek masa altındaki köşesine büzüldü. Artık ağlamıyor ve haykırmıyordu, sanki nefes almaya bile korkuyordu. Thenardier'ler, karı koca ve küçük kızlar, heykel olmuşlardı. Müşteriler bile, birden susmuşlardı. Bütün meyhaneyi yoğun bir sessizlik kaplamıştı. Taş kesilmiş gibi yerinden kıpırdamayan Thenardier ana, yine tahminlerini kuruyordu. Allah, Allah, şu ihtiyar kimin nesi? Yoksul bir adam mı? Ya da bir milyoner mi? Belki de bir hırsızdır. Meyhaneciye gelince, tüm karakterini şu anda yüzünün ifadesinde yansıtmıştı. Bir bebeğe, bir de yabancı yolcuya bakıyordu, adamda para kokusu almıştı. Bu duraksaması, bir an sürdü, birden karısına yaklaştı ve onun kulağına, baksana karı, dedi. Şu oyuncak en azından otuz frank eder. Saçmalama, herifin önünde dize gelelim. Thenardier ana, tatlılaşmaya çalıştığı sinsi bir sesle.